Rey Manaj Barış Alper'in bacağını neredeyse kırıyordu. Hakem kırmızı kart göstermedi. Neden? Neden? Harbiden neden? Orada bir faul vardı. Belki hatırlarsınız Sivasspor Galatasaray maçında birkaç gün önce işte. O maçta Barış Alper'in ayağına böyle eziyor ya Rey Manaj. Oraya neden sarı kart verdi hakem ya? Hakem men edilsin bence. Hakem men etmemiz için bana yardım edin. Hakem men edeceğiz. Yardım edin. Nasıl Arda kardeşler men edildi Beşiktaşlılar tarafından, biz de o hakemi men etmeye çalışalım. Hadi sizin yardımınıza lazım. Herkesle paylaşalım bu videoyu ve Eagle 5 gibi YouTuber'lar da görsün. Hadi görüşürüz.